İlgi çekiyor Uğur Dündar yaptığı işlere. Uğur Dündar'ın işi bu. Şapkadan tavşan çıkaracak bir tane. Transfer öyle bir şey ki bir anda sinirlenirler, masadan kalkıverir herkes.
İsmail Hoca için final maçı mıydı dün?
Yok, iki maçı daha var. Ha, kazansa eli daha güçlenecek tabii masada.
Gibi.
E tabii şimdi dün eleştiriler de oldu. Aslında biz eleştiri yine benim söylediğim. Geçiş dönemi için evet İsmail Kartal. Ana planda olmaz. Şimdi dün Fenerbahçe'nin çok eksiği var değil mi? Nereden fark yaratacaksın o zaman? Hocandan fark yaratacaksın. Kulübenle fark. Yani kulüben derken hocanla. Hocan bir şeyler yapacak. Şapkadan tavşan çıkaracak bir tane. Yani bunu zaman zaman bir sürü teknik direktörde gördük. Hem futbolda hem basketbolda. Mesela bizim Obradovic'le bir oynadığımız playoff serileri var. Takımın en önemli oyuncuları eksikken ama bir şey yaptı. Gitti beş kısa oynattı mesela. Rakibin de dengesini bozdu. İsmail Hoca daha tek düze bir hoca. Dün itibariyle evet bence önümüzdeki sene artık İsmail Kartal Fenerbahçe teknik direktörü olmayacak bana soruyorsan.
Jesus.
Bence olacak ya Fenerbahçe'nin teknik direktörü. Ben hala olduğum yerdeyim. Ben başkanın da artık bunu açıklamak istediğine eminim.
Ben o fotoğrafta işin bittiğini düşünüyorum. O fotoğrafın bana anlattığı mutluluk fotoğrafı.
Öyle gibi. Ya ben hala bu işin iş tarafında da bulunduğum için transfer öyle bir şey ki bir anda sinirlenirler, masadan kalkıverir herkes. Onun için yüzde yüz diyemiyorum ama bence Jesus önümüzdeki sene çok büyük bir aksilik olmazsa Fenerbahçe'nin teknik direktörü.
Başkan da çok uzatmayacaktır.
Yok. Başkan artık tarzı değiştirdi, tavrı değiştirdi. Pas yapmıyor. Direkt oyuna geçti artık.
Yerli gelse öyle, yabancı gelse böyle biraz.
Ya orada biraz tabii İsmail Hoca'yı da onore etmek için öyle söyledi bence. Hani yerle devam etmek. Bence kafasında tamamen yabancı hoca var. Zaten hep şunu dedi açıklamalarına dikkat edersen.
Ama zaten açıklama ortada.
Bir, tabii bir düzen var dedi. Biz her halükarda yine iyi takım kurup işte iyi hoca koyup yine bu düzeni yıkmaya çalışmalıyız dedi. Ya bu ne demek? Yani ne demek ki bu hocada da bir dünya çapında bir ismi getireceğim demek aslında.
Yüksek Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar'ın açılış konuşmasını beğendin mi?
Çok beğendim. Ee, Uğur Dündar'ı nasıl eleştiriyorsak burada da bir alkış hak ediyor. Zaten beklediğimiz bu. Bak ilgi çekiyor Uğur Dündar yaptığı işlere. Uğur Dündar'ın işi bu.
Çok da iyi yönetti.
Çok iyi yönetti kongreyi. Bak ellerine kollarına ağzına sağlık. Bak ben şey değilim böyle sabit görüşlü illa ya biz eleştirdiğimiz kadar yani o görüntüleri eleştirdik. Ama Cumartesi günü Yüksek Divan Kurulu'nu A'dan Z'ye çok iyi yönetti. Çok da yakıştı koltuğuna. Eğer Fenerbahçe Uğur Dündar'ın o kimliğini devreye sokarsa çok faydalanır. Yaptığı konuşma, tonlamaları hem üç Temmuz'a hem elli dokuz öncesi şampiyonluklara hem ve yani daha bir sürü şeye ben çok beğendim. Çok gurur duydum. Kendisini zamanında kırmışızdır belki söylemlerimizden. Kusura bakmasın ama bizim tek, onun da dediği gibi tek derdimiz Fenerbahçe'nin iyiliği.